Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç kuaförü oynuyoruz. Bir saniye, bu kim ya? Bakın şuna. Şunun gözlerine bakın. Arkadaşlar nedense hep korkunç karakterlerin gözü kıpkırmızı oluyor. Hiç siyah miyah olmuyor. Anam, kardeşim geldi. Kardeş geldi. Neyse biz devam edelim. Kuaför. Bu da herhalde arkadaşlar lavabo çökmüş. Herhalde. Elektrik çarpıyor mu? Yok. Şöyle. Hay. Kuaförcümüz taraklarla bir parkur yapmış. Biraz zora benziyor ama yapınca kolay arkadaşlar. Bence oynamanızı tavsiye ederim. Parkurları zaten oynayın. En güzelleri parkur. Oo, bu Rapunzel mi? Bu niye bu kadar saç uzun ya? Bir şöyle. Alttaki de saman. Neyse yok. Hangisi doğru? Bu benim için kolay bir şey. Şunun üzerine çık. Arkadaşlar bu arada bunların hileleri var. Bakın bu boş şu anda. Hatta size göstereyim bile bir örnek. Bakın. Boş. Bir saniye, böyle de bakabilirim. Eğer böyle saçlar varsa arkadaşlar arkasına girip bakabilirsiniz. Bakın. Bak. Ama eğer yoksa mesela arkadaşlar şöyle bakıyorsunuz. Bu dolu mu? Bakalım. İçinden geçmiyor. Yani bu doğru. Şöyle bir, ben böyle bakmayı tercih edeceğim. Çünkü sanki böylesi daha kolay, saçlar var. Adam buranın bug'ını yapmış. <laughs> Arkadaşlar yere düştüm ama beni saymadı nedense. Arkadaşlar ben artık sadece Roblox ve Minecraft videosu çekeceğim. Çünkü gigabaytlarım yetmiyor. O yüzden bu iki videoyu tek çekeceğim. Özür dilerim. Ya burası niye bu kadar zor? Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım ve geri geldim. Burası açılıyor mu? Yok. Exit diyor zaten. Bunun ne kolayı var dedim de. Bu ne yapıyor arkadaşlar bizi böyle? Geçemiyorum neden? İleri atıyor.
Aha gittim. Niye olmuyor? He, kapı oradaymış. Arkadaşlar fark etmedim, kapı oradaymış. Öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi birkaç videoda sessiz olmak istiyorum. Çünkü konuşacak kelimem kalmıyor. Evet. Güzel geçtik. Hih! Öldüm. Ay yine ölecek. Demek ki en ucunda zıplamak lazım arkadaşlar. Bak. Oldu. Saç şeylerinin üzerinden geçiyoruz. Bu ne? Ya bu nasıl bir zorluktur? Ya geçiyordum az kalsın. Bayağı bir zor yapmışlar arkadaşlar burayı. Nasıl yani, şöyle bir zahmet lazım. Neyse arkadaşlar ben burayı geçip geliyorum. Zor çünkü. Arkadaşlar geçtim geri geldim. Aslında bunun bir bug'ı varmış. Bakın. Bakın şimdi. Doğdum değilmiş burada. Geleceksiniz. Şöyle zıplayacaksınız. Bitiyor. Ama ben şimdi yapamadım çünkü az önce donmuştum. Durun göstereyim size, bakın. Zıpla zıpla bitti. Help me. Lan gel gel, elimi tut, gel gel. Ne diyorsan ben artık. Ölmedim. Arkadaşlar beni ölmüş sanmıyorlar nedense düştüğümde. Arkadaşlar orada şunu yapmayı deneyecektim. Ama demek ki olmuyormuş. Arkadaşlar şuradaki şey ne yorumlarda yazabilir misiniz? Aha yine düştüm. Tipe bak ya. Şurada küçültelim ekranı. Evet geçtik. Az önce bunlardan dolayı ölüyorduk. Şimdi bunlardan dolayı kurtulduk.
Saç düzleştiricisi. Sıcak sıcak. Ne oldu ya, sıcak sıcak dedim öldüm. Arkadaşlar bu video sıkıcı olsa yüklemeyeceğim. Çünkü siz sıkılmanızı istemiyorum. Şöyle. Arkadaşlar canlı yayın da yapacağım. Ama şu zamanlarda yapacağım. Saniye. Şey neydi, büyüdüğüm zamanlarda yapacağım canlı yayını. Saniye dur dur. Exit olma. Ne oldu ya? Aa, bitmiş ya. Arkadaşlar bir saniye ters yönden gittim. Arkadaşlar bunun yapımcısı çok kısa yapmış. 5 dakikada bitirdi. Bir saniye ya, ben şunları denemek istiyorum. Deneyebilirim de bir. Aa, bu gidiyor mu? Sen şöyle çık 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 yürü. Ama çok hızlı çıkarmıyor. Ha, çıkardı. Yuhu. Arkadaşlar zıplaya zıplaya yapacağım. Boing boing boing. Ha, çıkarıyor ha. Bunlar da yapılıyormuş. Şimdi bir dur. İlk öncelikle arkadaşlar şeye girmem lazım. Haritanın üzerine bombalama atlayacağım. Harita bu kadar kısa mıymış? Burada bir şey var. Gireyim. Aha, öleceğim. Ben dedim. Çünkü şunun artıkları. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir like'ı çok görmeyin ve bay bay.